Bir de bak.
Ne yüzünde?
Diyor ki ben bu evden çıktım Ahmet abinin önüne gidiyorum.
<laughs> Olur abi, gelirim.
Bir gün sete gel bizim.
Gelirim. Gelirim.
Dönüyor muyuz?
Ha, dönüyoruz. Nereden geliyor şelale? Şu köprü, asma köprü sallanmasa iyi ama. <laughs> Baba sallanıyor köprü. <laughs> Zor yürüyorum. Ya sallama sakın. Baba çok muzursun. Yapma. Hale mi sallıyor? Bırak başını. <laughs> Baba yürüsene. Ben şuradan geçeyim de senin yanından.
Beraber resim çekelim ya. Gel beraber geç.
He. <laughs> Biliyorum, çekileceğiz.
Resim çekilecek Hande. Allah Allah.
Ay şu hayırlısı şu asma köprüyü bir geçsem başka bir şey istemiyorum. Çok sallanıyor bu. Ay Allah korusun ya Rabbim. Nihayet kazasız belasız. <laughs> Bir yerimizi kırmadan. Neredesiniz?